durmaz yanar vücudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Durmaz yanar vücudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim maksadım Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim maksadım Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Allah seyle narından Allah Ayırma didarından Allah Allah seyle narından Allah Hayır dan Allah Son nefeste imandan Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Son nefeste imandan Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Kandiller yana yana Allah Devrişler döne döne Allah Kandiller yana yana Allah Devrişler döne döne Allah Şükür erdik güne Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Şükür erdik bugüne Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah